Cenab-ı Hak buyuruyor, biz bazınızı bazına fitne kıldık, birilerinizi diğerleriyle imtihan edeceğiz. Biz birbirimize imtihan olacağız. Beraber. Bu da bize ayrı bir sevap kazandıracak. En huylu insan, ahlaken en mazbut insan, Kur'an'ın ölçüleri, sünnetin ölçüleri içinde en huysuz insana karşı tavırlarını çok iyi ayarlayıp onunla en iyi geçinendir. Ve biz bunu kendi aramızda bir ölçü haline getirirken şöyle ifade ettik. Bizim aramızda ahlaken en başarılı, ahlaken en mazbut insan, kobralarla bile iyi geçinen insandır. Hint yogilerinden daha geri değiliz ki. Onlar insanın can alıcı hasmı, usurelerde insanoğlunun düşmanı, şeytanı cennete sokan mahluktur. İşte yogi onunla bile iyi geçinmesini, kaval çalarak iyi geçinmesini biliyor. Bu arkadaşlarımız, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla tahalluk etme yolunda olan arkadaşlarımız, insanla, insanlar arasında insanı müminle, insanı müminler arasında da Hazreti Üstad'ın talebeleriyle, Hazreti Üstad'ın talebeleri arasında inkişaf etmiş bu hizmetin elemanlarıyla, falan huyundan filan huyundan dolayı eğer geçinemiyor, rahatsızlık duyuyorlarsa, bence kendi ahlaklarını vicdan tedavi hanesinde bir kere daha gözden geçirip kendileri hakkında hüküm vermeleri lazım. Bu hizmete dilbeste olmuş, bu hizmette koşan insanlarla geçinemeyen insanlar ya akıl hastasıdır veya kendi ahlaksızlık adetesiyle başkalarını mahkum eden insanlar.